TÜİK'in açıkladığı işsizlik rakamlarının ardından Düzcelilere mikrofon uzattık ve işsizlik konusunda ne düşündüklerini sorduk. Birçok kişi aslında iş olduğunu ancak insanların iş beğenmediğini dile getirirken bazı vatandaşlarsa yaşlarından dolayı iş bulamadıklarını söylediler. Yine üniversiteyi bitiren öğrencilerse okudukları bölümle ilgili iş bulamamaktan dert yandılar.
Herkes patır patır sanayide eleman arıyor, fabrikada eleman arıyor. Nerede bu millet? Ama herkes takım elbiseyle gezecek, şık gezecek, parasızım diyecek, baba parası yemeye çalışacak. İşsizlik mi var? Adam sanayide çatır çatır adam arıyor. Yok. Çünkü gençler şu anda bu şekilde gezmeye meraklı. Sen kendini işsizliğe itersen işsizlik olur.
Ben iş bulamıyorum şu an, biliyor musun? Öğrenciyim, okulum bitti ama iş bulamıyorum. Her yer tıklım tıklım olduğu için, Suriyeli'nin olduğu için işsizlik oranı arttı.
Peki siz iş bulmakta zorlanıyor musunuz?
Yo, zorlanmıyorum. <laughs> Gayet de iş bulabiliyoruz aslında. Biraz gençler iş bulmak için şey yapıyorlar. Nasıl desem, iş beğeniyorlar, iş seçiyorlar fazla. Tabii bazı yerlerde de istemiyorlar. Saatler uymuyor ya da para konusunda anlaşamıyorlar. Ondan dolayı ama genelde iş bulunuyor yani. Hatta şu an yani yaza göre sene içi daha da çok iş bulunuyor. Daha da çok mekanlar yer eleman arıyor.
Ben zaten işsizim, iş arıyorum. İş bulmak için çağrı merkezlerine başvurdum. Yaş icabı biraz da seçici oluyorlar. Bir de tezgahtarlık iş başvurusunda bulundum. Yani zorlanıyorlar.
Yani okuyan kesim iş bulamıyor şu anda. Yani bu yönetim şekliyle hani dayılar diyor ya her yerde iş var. Hani adam bulaşıkçılık yapıyor, üniversite okumuş bulaşıkçılık yapıyor. Ben mesela fabrikada çalışıyorum. Atıyorum liseyi bitirdim. Ama üniversite okuyan arkadaşlar yanımızda fabrikada çalışıyor. Yani bu Allah'tan reva değil. Böylelikle doğru değil diyorum ben.
Valla şu an Düzce genelinde fabrika çok, işçi bulamıyorlar.
Hayır, çalışmak istedikten sonra her yerde iş var. Yeter ki insan çalışmak istesin.
Siz iş bulmakta zorlanıyor musunuz?
Zorlanıyorum. Ya doğruyu yansıtmıyor yani işin açıkçası.
Bence bu veriler doğruyu yansıtıyor. Sebebini söyleyeyim. Kendi iş yerim var, eleman bulamıyorum. Eleman bulamadığım için demek ki işsizlik oranı düştü anlamına geliyor. Bu şeyden kaynaklı, iş çeşitliliği fazla, insanlar iş seçiyor. Bir iki ay maaş aldıktan sonra iş yerini beğenmeyip başka bir ortama geçmeye çalışıyorlar.
Bizim milletimiz iş beğenmiyor. Ya iş var canım, olmaz olur mu ya? Her yer, çalışan herkes, her yerde iş var. Ya bütün dükkanların camlarını görüyorsunuzdur. Eleman arıyoruz ama kimse beğenip gitmiyor.
İş bulmakta zorlanıyorum. Ben 2 seneden beri işsizim. Ya kendi sektörümde kendi yapacağım iş şeylerinde iş bulamıyorum. Yani gitsem bile karşılığını vermiyorlar. Emeğin karşılığını vermiyorlar. Bakıyoruz işte yani. Eşim de daha 2 seneden beri şeyde daha yeni başladı iş yerine. Bekliyoruz bakalım.
Yani bence işsizlik olduğunu düşünüyorum açıkçası. Yani ben buralı değilim. Büyük şehirden buraya geldim. 5 yıldan beri burada ikamet ediyorum. Maalesef kendi iş alanımda iş bulamıyorum maalesef ki.
Yani ben de işsizlik problemi yaşayanlardanım.
İş bulmakta zorlanıyor musunuz derseniz çevremde birçok arkadaşım işsiz zaten. Hani iş bulmakta zorlanıyorlar mı? Hayır, iş bulmakta zorlanmıyorlar. Sadece bence işte biraz seçicilik yapıyorlar. Kişisel olarak ben kendim söyleyeyim. Ben mesela işsizim, çalışmıyorum şu anda, işsizlik maaşı alıyorum. Bir yerlerde, iyi bir yerlerde olan insanların mutlaka bir yerlerde tanıdıkları var.